Desene bana. Dünyaya demeyin. He. Ne çekeyim?
2021'de ilk defa çay satmaya başladık Mart sonunda. Ramazan'a kadar açığız. Kurallara uygun yarım kapasite çalışıyoruz.
Evet, uzun bir aradan sonra meydanımızda, lokantamızda oturup çayımızı, yemeğimizi yiyebiliyoruz. Bu konuda şahsen ben çok mutluyum çünkü uzun bir süredir çok bunalmıştım, artık yapabilecek hiçbir şeyimiz yoktu. Ama en azından şimdi bir keyif, yani oturup burada çay içmek bile insana moral veriyor. İnsanlarımız da yani dikkat ediyor, herkes maskeli, mesafeli. Yani bu şekilde devam ederse biz daha iyi hissedeceğiz. Tamam, her şey tabii sağlık, o, bu, şu çok önemli ama insan psikolojisi de çok önemli. Şu anda çok iyiyiz.
Biliyorsun pandemi dolayısıyla çay ocakları birkaç aydır kapalı, 2-3 aydır kapalı. Halk bir yerde oturamıyor, yani sohbet yapamıyor. Geliyor çarşıya, fazla duramıyor. Yani bir sıkıntı vardı yani bu pandemi dolayısıyla. Şimdi bugün açılmış. Herhalde bugün açıldı. Oturuyoruz işte. Yine Allah'a şükür çayımızı içiyoruz. Arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Tabii ki yine pandemi devam ediyor ama yine mesafeyi koruyacağız. Sosyal mesafeyi koruyacağız. Maskemizi takacağız. Temizliğe dikkat edeceğiz. Bu çay ocaklarının açılması kendi açımızdan, bizim açımızdan, halk açısından iyi oldu yani. Yine de bu hastalığı bu sohbet sırasında fazla yani birbirimizden şey etmeden, yakınlaşmadan bertaraf etmeye çalışacağız yani.
Uzun zamandan sonra inşallah lokantalar %50 kapasiteyle açılmıştır. Şimdiden sonra inşallah daha iyi bir şekilde hizmet vermeye çalışacağız.
Şu anda çok güzel bir güneş var. Çok memnunuz. Eğer insanlarımız da biraz bu ortama uyarsa, Ramazan'da bilhassa akşamleyin havalar güzel olacak. Burada toplanmamız çok güzel bir şey olacak.
Desene bana. Dünyaya demeyin. He.